Doktor olarak atandığını söyleyerek göreve başlamak isteyen bir kişinin doktor olmadığı anlaşıldı. Ceyhun S. adlı sahte doktorun daha önce de Erzincan Devlet Hastanesi'nde doktorculuk oynadığı ortaya çıktı. Yüksekova Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı uzman doktor Ahmet Şen, sabah saatlerinde gelen bir vatandaşın kendisini yeni atanan doktor diye tanıttığını belirterek şunları söyledi.
dokuz buçuk on civarında bir vatandaş geldi ee, ve kendisinin İstanbul yüz on ikide çalıştığını, daha sonra da İl Sağlık Müdürlüğü, İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü aracılığıyla buraya gönderildiğini, görevlendirildiğini söyledi. Biz de evrak istedik kendisinden. Verdiği evrakta bazı şüpheli yerler vardı. Evrağın sayı numarası uygun değil. Bazı kelimeler yanlış yazılmış. Ayrıca görevlendirme süresi yazmıyor. Valilik oluru yok. Ee, bunun üzerine şüphelenip kendisine siz aşağı inin ben geliyorum diye gönderdim. Daha sonra da aşağıda polis arkadaşlara bildirdim. Ki ismini e, internette yazınca da daha önceden aynı şekilde sahte doktor e, vakalarıyla, vakasıyla e, yakalandığını ve işlem yapıldığını haberlerini gördük. E, aşağıda da polis arkadaşlara durumu anlatıp teslim ettim kendisine.
Şu anda polislerden mi, emniyete mi götürdü?
Evet, şu an emniyette. Muhtemelen ifadesi alınıyor. E, hastanemize hiç çalışmadan teslim edildi.
İlki nasıl fark ettiniz hocam? Siz mi fark ettiniz yoksa doktor arkadaşlar mı
İlk bizim personel arkadaşlar bize yönlendirdi. Ben yazıyı görünce şüphelenip fark ettim.
fark ettiniz?
Ee, ondan sonra arkadaşlara bildirdik.
Sahte doktor ifadesi alınmak üzere gözaltına alınırken daha önce de aynı yönteme başvurduğu ortaya çıktı. Karadeniz Tıp Fakültesi'nde okurken evrakta tahribat ve sahtecilik suçundan dördüncü sınıfta okuldan atılan Ceyhun S. daha önce de Erzincan Devlet Hastanesi'nde benzer bir girişimde bulunmuştu.